Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modlu Survival'ın 4. bölümüyle beraberiz. Şimdi arkadaşlar ben size şey demiştim. Bir sonraki bölümde oyunu bitireceğiz demiştim ama yani böyle bir setle gidersek çok bitirme imkanımız yok gibi. Ben de o yüzden elmas set olmaya çalışacağım. Şöyle maden buldum bir tane kaza kaza. Kazmadım aslında. Görüyorsunuz şuradan geliş var. Oradan geldim. Böyle işte maden yapacağız burada. Demirleri de toplayacağım. Demirleri de toplayacağım. Çünkü demir de lazım olacak. İlerleyen zamanlarda demir farmı da yapacağız ama şu an için lazım. İlk hedefimiz elmas bulmak. Şöyle her yeri tarayacağım. Tam bunları sonra alırız. Lapis alalım. Eşyalarımıza büyü basarken bize lazım olabilir. Güzel. Lapis de alalım biraz. Daha almayacağım, yeter. Yani böyle bu böyle maden yapacağız. Aa, elmas. 3 tane bende vardı. Altın da var lan burada. Güzel, altın da aldık. Etrafı arayacağız böyle full. Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Bir şey yok gibi duruyor. Ha, burada da elmas. Şöyle önünü kapatalım da. Oo. Hay maşallah. Mükemmel maden. Lan bir tane daha var. Oha. 9 tane oldu bile. Biraz daha elmas. Sadece 2 tane mi var cidden ya? Elmas mı? Aynen. Gene elmas. Güzel ya böyle arkadaşlar, bol bol atsın. Böyle yani bol bol atarsa elmas set oluruz. Ama söz veriyorum bir sonraki bölümde oyunu bitireceğim yani. Biz yanlış yerden çıkmışız. Bir dakika. Arkadaşlar ses paketlerini de değiştirdim. Yani sesleri kıstım. Daha çok. Öyle yazmışsınız yorumlarda. Ben de yorumlarınıza önem verdiğim için. Ha, bunu bu videoya yazmamış ama ben her videoda aynı kullandığım için bu video olarak da algıladım onu. Güzel. Daha var mı? Yok.
Şu an güzel başladık. Bir redstone falan da verirsen. Hadi be, bir redstone. Farm yapacağımız için ileride. Tabii ki video dışı her şeyi kasacağım ama şu an kazmamızda verimlilik olsaydı. Şöyle. Altına çok ihtiyacımız yok. Oh. Altın. Bak başlangıcı güzeldi. Tamam ama böyle kötü olursa bozuşuruz yani. Şu an 10 tane elmasım var. 8 tanesi göğsülüğe gidiyor. Kalıyor 2 tane. Yani bu kadar bereketli başlayıp bu kadar bereketsiz devam etmesi üzdü bir tık. İçinmeyeceğim. Böyle kocaman bir maden bulmuşken. Peki nesim yok. Aha. Redstone. Bende bir stack vardı ama. 2 stack pardon. Orası neresi ışık geliyor? Allah. Oh, böyle yani hiçbir şey vermemeye devam ederse. Allah'a vermiyor. Hani arkadaşlar biz bir 5-10 dakika daha arayayım ben. Elmas bulursam söylerim. Çünkü şu an ortalama 5 dakika falan oldu. İlk başta çok güzel elmas attı. İlk başta mükemmel attı da. Ölüyorduk az daha ya. Şöyle. Ben bir geri döneyim. Öyle yani evden çok uzağız. Köye daha uzağız. Bunlara yakındım aslında ben başlangıçta. O yüzden yaklaşmayayım. Allah.
Yani. Hani full böyle demir mi atacaksın? Elmas set olurum diye girdim. Büyük ihtimal elmas set olamayacağız. Oyunu demir setle bitireceğiz ama. Haydi hayırlısı. Aslında oyunu demir setle de bitiririm. Sıkıntı yok da. Her türlü lazım olacak yani. Ve zaten maden diye işaretlediğimiz yer arkadaşlar bunun üstü oluyor. Hani baksana her yer demir. Hiç uğraşamayacağım. Oh elmas ya sonunda. Sonunda elmas gördük. Ondan da 2 tane verdi. Çok verdi. Hani böyle bu bölüm maden bölümü olacak. Hep video dışı maden yapıyordum şu ana kadar. O yüzden biraz videoda da maden yapalım diye dedim. İyi yapmış mıyım? Koymayacağım onu, yok yok yok. Hiç o kadar cringe'leyerek yok şu an. Ya bir tane için gelirsem buraya kötü olur diyecektim ki. Oo. Yani sonunda Mojang sesimizi duydu. Ya da Minecraft artık. Microsoft olabilir. Bu ne? Şu an ne kadar var? 28 tane elmas var. Allah! Görmediniz, görmediniz, görmediniz. Belki vardır. Bir ümit girelim. Şu an zaten maden olarak info aldığımız yerdeyiz ya. Vallahi bu çok sinir oluyorum şu an elimdeki şey ya. Meşaleye. Ben maden al. Su varmış lan zaten. Elmas. Direkt elmas gördüm atlarım. Bir elmas bir elmastır. Tek video dışı maden yapacağız ya, biraz da video içi maden yapalım. Çıkmadı bir şey.
Bir stack redstone, 30 tane elmas. Oldu neredeyse arkadaşlar. Biraz hastayım. Ama bu yani video atmamı engelleyecek bir şey değil. Zaten buralara geldim de ben buralarda hiç kasılmamışım da zaten bu büyük maden değil fazlamız yerin altı. Allah, burada bir tane daha var. Şöyle göstereyim envanterim şu an. 30 tane elmas var. Allah. Lan ben nasıl bir acemilik. Nasıl bir acemilik. Allah, bakayım derken düştüm. Neyse, ayaküstü maden buldum. Hardcore olsa şu an seri çoktan bitmişti büyük ihtimal ama. Allah'ıma şükürler hardcore'da değiliz. Redstone cennetine düştük ha. Hani böyle giderse olmaz ki, elmas yok. Yani bakalım 30 tane elmas yetmiyor diye biliyorum zaten de. Yetiyorsa da yeter ya. 30 tane elmas. Biraz daha maden yapalım. Sonra elmas set olalım. Sonra bir planım daha var ama yapabilir miyim emin değilim. Arkadaşlar biz nerelerden ilerliyoruz ya? Abi köyün altına gelmişiz. Hem. Arkadaşlar oyunu bitirelim. Mace almaya da gideceğiz. Şu an oyunu bitirmeyi bekliyorum. Yani böyle çıkacağız arkadaşlar. Çok güzel. Ama burası koridor ya. Biz madenden epey uzaklaşmışız da bu kadar yeter ya. Şimdi hemen çıkışımızı yapalım. Kırık taşlar. Oha.
Yani arkadaşlar hiç kırık taşları harcamayalım, lazım olabiliyor. Hiç kırık taşları harcamayacağım o yüzden. Şu an eksilerdeyiz ya. Bizim de artılara çıkmamız lazım. Aa, Eyüp aktif de olmuş arkadaşlar. Burası Mineshaft'in bir bölümü. Okey. Ama Mineshaft'in diğer kısımları nerede ya? Çünkü Mineshaft'ten direkt bizim oraya çıkış var da. Çıkalım ya böyle. Çakıl ya. Aynen. Yukarı çıkalım. Sonra bir de elmas set olalım. Bitsin. Zaten harcadığımız kadarını kasıyoruz. O yüzden harcayacağım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Ben küçük bir hata yaptım arkadaşlar. Ondan kastı öyle. O videoyla alakalı değil de. Yani böyle giderse galiba ben yukarı çıkamayacağım ama. Geldik. Geldik herhalde sonunda. Okey, köyün yakınına çıktık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bu videoda full maden yaptık. Sizinle beraber ilk defa video harici bir yerde maden yaptım. İlk defa videoda maden yaptım. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.